Günaydın bebeğim.
Günaydın.
Evet arkadaşlar, en doğal halimizle çekim yapıyoruz size. Nehir yine böyle doğal bir kahvaltı yapıyor arkadaşlar. Ama bugün ne yiyor hemen gösteriyorum size. Böyle ekmek üstü peynir yiyor arkadaşlar. Adıyaman'da bu çok yapılıyor. Nehir şimdi onu hepsini bitirecek. Bitirecek misin kız hepsini?
He.
He mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Nehir çok acıktı. Başla anneciğim, başla. Başla sen kahvaltıya. Hadi bakalım. Kopar bir ekmekten. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Sıcak, sıcak.
Çok mu sıcak anneciğim? Evet arkadaşlar, biz bunu fırında böyle yaptırıyoruz. Sonra böyle.
Oo, en doğal yoğurt.
Bu da gerçekten en doğal yoğurt. Çok güzel. Hiç markettekiler gibi değil. Alamadın anneciğim, ver.
Ben aldım.
Ver.
Çaya değecek diye.
Ha. Dur çayımı alayım ben. Hı. Oh, afiyet olsun. Güzel mi tadı? Ha?
Baldan tatlı.
<laughs>
Anne sen de de ki bir gün ben de yiyeceğim de.
<laughs> Ben de yiyeceğim bir gün. Ben de yiyeceğim. Afiyet olsun bakalım. Arkadaşlarına bir hoşça kal demek ister misin anneciğim? Evet arkadaşlar, biz bu güzel kahvaltıyı yapalım.
Hoşçakalın.
Siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.